Merhaba, ben Medipol Mega Üniversite Hastanesi Kardiyoloji Anabilim Dalı Doktor Öğretim Üyesi Aykun Hakgör, kardiyoloji uzmanı olarak görev yapmaktayım. Bugün on yedi Mayıs Dünya Hipertansiyon Günü. Hipertansiyon hem kendi ülkemiz hem tüm dünyada birçok kalp ve damar hastalıklarının riskini artıran önemli bir sağlık problemi olarak karşımıza çıkmaktadır. Maalesef ülkemizde her üç insandan biri, hatta yetmiş yaş üstünde her iki insandan biri hipertansiyon hastası olarak hayatına devam etmektedir. Bu yüzden özellikle bu on yedi Mayıs Dünya Hipertansiyon Günü'nde de bu hastalıktaki farkındalığı arttırmak adına sizinle bazı önemli bilgiler paylaşacağız. Hipertansiyon sıklığı yaşla birlikte artmakla birlikte genç hastalarda da hipertansiyonla zaman zaman karşılaşmaktayız ve hastaların birçoğu hipertansiyon tanısını maalesef geç fark ettikleri için çok ilerleyen aşamalarda alabilmektedir ve bu da hipertansiyona bağlı kalıcı organ hasarlarının ortaya çıkmasına yol açmaktadır. Bu yüzden hiçbir şikayet ortaya çıkmasını beklemeden rutin periyodik aralıklarla basit bir kan basıncı ölçümü yapmak ciddi problemlerin önüne geçmek adına önemli bir önlem olabilir. Yani bu yüzden hiçbir şikayet olmasa dahi herkesin hipertansiyon hastası olsun ya da olmasın belli aralıklarla en az günde iki defa istirahat halinde dinlendikten sonra kan basıncı takibi yapmasını biz tavsiye ediyoruz. Hipertansiyon tanısı almamış hastaların ötesinde hipertansiyon tanısı olan hastaların da belli aralıklarla kardiyoloji kontrollerini yaptırmaları ve hipertansiyona bağlı organ hasarları, damar tıkanıklığı ve benzeri problemlerin erken saptanması için çok önemlidir. Biz her hipertansiyon hastasına yılda bir defa mutlaka kardiyoloji kontrolü yapılmasını tavsiye etmekteyiz. Hipertansiyondan korunmak için yaşam tarzı değişiklikleri çok önem arz etmektedir. Özellikle beslenmede tuz tüketiminin kısıtlanması tansiyon kontrolü için anahtar rol oynamaktadır. Sıvı tüketiminin artırılması, kilo kontrolü sağlanması, diyabetin kontrolü, sigaranın bırakılması, yürüyüş ve egzersizin artırılması hipertansiyon için temel anahtar faktörlerdir. Bunun haricinde hipertansiyon hastalarının hekimleri tarafından düzenlenen tansiyon ilaçlarını düzenli bir şekilde kullanmaları, tedavi saatlerini kaçırmamaları ve periyodik kontrollerini aksatmamaları da son derece önem kazanmaktadır. Özellikle genç yaşta ortaya çıkan hipertansiyon hastalarında altta yatan herhangi bir böbrek ya da bir hormonal problem ya da bir vasküler problem olup olmadığı mutlaka araştırılmalıdır. Hipertansiyon tedavisinde ilaç tedavileri birinci basamak tedavi yaklaşımı olmakla birlikte ilaç tedavisinin yanı sıra yaşam tarzı düzenlenmesi ve kilo kontrolü, tuz tüketiminin kısıtlanması son derece önemlidir. Dirençli hipertansiyon olarak tanımladığımız dörtlü, beşli tansiyon ilaçları kullanımına rağmen hala tansiyonları yüksek seyreden ve hipertansiyona bağlı uç organ hasarları gelişmiş hastalarda ise bir takım girişimsel tedaviler uygulanabilmektedir tansiyon kontrolü açısından. Biz Medipol Mega Üniversite Hastanesi olarak hipertansiyon hastalığının tanı, tedavi ve takibinde tüm ekibimiz olarak her zaman hastalarımızın yanındayız ve tüm tedavi basamaklarında elimizden geleni yapmaktayız. Tüm hastalarımıza sağlıklı günler dileriz.